Merhaba kolay gelsin. Olun, hoş geldiniz efendim. Buyurun. Hoş, geldiniz. Hoş ben bir seks bir bir çalak veriyorum. Estağfurullah ablam Sextiyor. ağacım ne dersin ya? İleride klap var Sağda doğru takılabilirsiniz. Burada öyle bir şeyler yok. Bekleyin tel olan seks onda bir. <laughs> seks onda bir şey var. Güzel için hanımefendi. sen. teşekkür ederim. Buradan size ben ayırıyorum seks um için. Oğlum sen mademen ayarla. Bu arada izlemek ister misiniz? Tabii ki tabii ki. Ki. Seks, seks ki. Seks yok mu? Kaçta maçı aldım. İlk baş. Bucu. Koydun mu bucu? Attın mı? 83. Alkol ister misiniz bu arada? Evet Alkol. tabii ki. Şam abi ağzını Acemi de geldi. Kaç maç aldık kapattım. Bardak çıkart, bardak çıkart. Çok iyisiniz beyefendi. Aldım Bak işte sunum çok önemli biliyor musun? İyi bak. Aldım. Şey, anda demiş. Geliyor. Bitti mi? Hayır. Getireceğim cümle. Çilek sütü. Gel bu oğlum. yeter. Yeter. Bırak. Lime getir bu oğlum. Mükemmel kokte. Şan Çok güzel görünüyor ya. Aşkla. Bırak. Şu Hazır. Teşekkür Bitti de. mi? Hayır bitmedi. Son hamle. Kara hindiba. Kara hindiba? Sus. En önemli etkeni. Kara hindiba. Seksiyon işte. Allah Allah. Hazır mısınız? Kokteyi hazırlanın efendim. Çok teşekkür ederim. Aşkla için. Sağ olun. Şan Gel bu ona. Şey be, güzelim Karadeniz. Bu ne yapıyor ya? Karadeniz. Ali ne yapıyorsun ya sen burada? Ya, ba, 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 ba. Allah Allah. Ba, ba, ba. Karadeniz gezmeye geldim hocam. Hem de en güzel yerinden başladım oradan. <laughs> ya. Ya. Niye Karadeniz? Niye Karadeniz? Çünkü ben dizilerden izlerdim ve Karadeniz'i severdim. Bak sen de ağzına. Ordu'nun baksana <laughs> ordu bir delikleri deli var. Boştepeşi, Yorucu, ordu'nun teleferi, yamoruşu, kilişeşi, tapınağı, fındığı, fıştı, yukarıdan aşağı gönderişi, ordu'nun yaşon kilisesindeki, arkasındaki Allah burnu, Allah. yaşon burnu. Deli midir nedir ya? ya? Hey! Yaşamadık Canım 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 dertli Zaten yüreğim yara Böyle ayrılık olmaz Hep mi bu adım kara Ne oldu? Ne yapıyorsun orada? Değil Ah, oh, şişen Karadeniz. Ne topluyorsun? Göster Hiçbir bakayım. Bir şey, temiz. Ne var arkanda? Bir şey yaptır. Vardı göster. Ben <laughs> şey yaptım bizim ya. Bizim çay bahçesinde fındık da vardı da çayla fındık. <laughs> çay fındık. Şey ya. Ondan haşat zamanı da fındık aldım biraz. Göster dalımdan. bakayım hasadını. Bizim hasat anlarsın ya. Allah Allah. Çay hasadı ya. Bakayım çayına. Bakma can ya. Bakayım bakayım. Bizim çay çatı. Ağızdan çay bu. Bu mu? Hı <laughs> -hı. Ağızdan. Çakmak var mı? Yok. Okey. Bunlar bizim. Bunlar bizim. Komutanım bunlar bizim. <laughs> ya Zaten yarım ya. Rabbi. Oğlum şu camları bir temizleyin ya. Hemen patlıyorum. Hemen <laughs> patlıyorum. Patron bu arada benim şu fazla mesai parası Oğlum var. Oğlum ne parası müşteri geldi müşteriye bak ya. Sağ hoş geldiniz. <gülüyor> <gülüyor> Buraya oturun beyefendi ama. Beyefendi, ya, efendim, ya. ama. Ya, Ulusun... ya, beyefendi. şimdi size Geçin karşı şuraya ya. Ya klima çarpan hasta olsunuz beyefendi ama ben sizi şey düşünüyorum lütfen ya. Tamam teşekkür ederim ya. ya. Ne aldınız bu arada? Ben dondurma ve Ayşe Amerikan aldım. Şöyle <laughs> Dondurma ve Ayşe Amerikan aldım. dondurma. bakayım. Bu açımız ağrır. Bademcik şişmiş. Ben şunu veremem. Beyefendi dondurma ve istiyorum. <laughs> Siz bana bırakın. Ben daha iyi birine gideceğim, okey? Okey. Ama dondurma. Görüşürüz. Dondurma. Tatlımız da geldi beyefendi. Teşekkür ederim. Sen şebaştan çizkakeniz hazır. Dondurma? Dondurma yok. Nasıl? Bakın, tibis, sen şebaştan çizkake and understone. Kralı burada yenir. Tamam da beyefendi dondurma yiyiz. Işte... Susar mısınız? Bakın başka bulamaz. Şu tadı gel bir deneyim. Lezzeti bakar mısınız? Şan Sebastian. Çizkake ya. Aa. Aç ağzını aç. Aç. Be. Bakın o kadar Güzel bir Verir misin? Çok özledim sizi yiyin. Ama nasıl? Haklı mıyım? Harbiden çok güzel. Çok sağ olun. güzel. O zaman ben size bir tane daha şey yapayım. Bir tane daha, bir tane daha. Rahatladık mı? Rahatladık. Buyurun. Sağ olun. <laughs> şöyle zaman. Teşekkürler. Kaldır. Aa, sağ olun. Elleri yukarı şöyle kaldırın. Hakkınızın içine veriyorum. Allah Allah. Dönün şöyle isterseniz. Şöyle enseye. <laughs> Bu sadece, bu sadece bana özel mi? İşte herkes özel. Allah Allah. Özelsiniz. Teşekkür ederim. Herkes özel. <laughs> ne kadar sıcak ya adam perişan oldu burada ya Ali Ali Ali, Ali sakin ol Rahat uyudun mu? Kuzen rahat uyudum da bu da sanki çok sıcak ya Kuzen kusura bakma klima bozuk ya Sorun değil kuzen o kadar eviniz açtınız ne olacak sanki? Sağ ol sağ ol. Üstündeki dur, ne oldu üstüne ya öyle? Ben dün çok teledim sanırım. Çok su kaybettim ya. Al iyi gelir ya. <laughs> Eline sağlık kuzen. Rica ederim canım. Sağ ol. Allah razı olsun kuzen. Evin açmaz yazını sıcağında. Sağ ol canım ne demek ne demek. <laughs> Denize gider miyiz kuzen? Gideriz. Çok güzel. Ben o zaman bir duş alsam şimdi doğru mu senin için? <gülüyor> <gülüyor>